Günaydın gençler. Dün röportajını paylaşmıştım bu hastamızın. Evre 4 kolon kanserinden kurtulan hasta olarak paylaşmıştık, hatırlıyorsunuz. Ama bir fıtık oluşmuştu. Şimdi o fıtığını tamir edeceğim. 2 yılı geçti evre 4 kolon kanserinden. Hem de sizinle birlikte karnın içindeki nasıl, temiz mi, güzel mi? Onlara da bakalım gençler, bakalım. Şöyle fıtığı yavaşça açacağız. Fıtık keselim burada. Şurada küçük bir fıtık, yaklaşık 2 santimlik boşluğu olan. Ama hastamız çok rahatsız ediyor. Yavaşça açalım, ondan sonra içeri girelim, halledelim arkadaşlar. Evet. Evet. Keseyi buldum çoktan. Çok kolay olacak şimdi. Başarılı bir gün olacak diye ümit ediyoruz bakalım. Evet, orada da gevşek yeri gördük değil mi? Arkadaşlar. Evet, şurada bakın, gördünüz mü? Evet. Evet. Keseyi ortaya koyayım, sizi çağırayım gençler. Teşekkür ediyoruz. Evet gençler. Fıtık kesesini ortaya koyduk. Küçük bir fıtık kesesiydi gördüğünüz gibi 4-5 santimlik. Ama hastayı çok rahatsız ediyordu. Şöyle şimdi gene Doktor Ünal Aydın kapak yöntemiyle bugün sabah, cumartesi sabah bir fıtığımızı yapacağız. Sonra inşallah hastaları topladıktan sonra çok yorucu bir haftaydı. Şöyle bakın gençler. Şöyle kapatacağım. Özür diliyorum. Bakın şöyle içine doğru kapatacağım. Dikeceğim 5-6 kat. Sonra hastamıza faydamız olacak. Konuyu kapatmış olacağız. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın gençler. Şöyle koydum. Şöyle kapak gibi. Doktor Ünal Aydın kapak yöntemi bu zaten. Evet. Teşekkür ediyoruz. Bakın. Karnın içine de güzel bir kontrol yaptık. Herhangi bir yayılma ya da depozito algılamadık. Bu da hastamız için çok kıymetli. Şimdi artık hastamızın kapak şeklinde fıtık kumaşlarını alt alta dikmemizi kaldı. Şimdi onu dikiyoruz. Biraz hissedecek, gerginecek. Karnı biraz abdominoplasti de yapıyoruz. Biliyorsunuz. Şöyleydi.
Ciddi manada. Şöyle sağlam dokuyu kullandım biliyorsunuz şurada. Şöyle en son bir test yapacağım, onu göstereyim size. Bu fıtığı da bitirelim böylelikle. Evet, teşekkür ediyoruz, çağırırız. Evet. Gençler bakın fıtık süper oldu. Göbek de süper. Şimdi artık şuraya küçük bir dren koyalım. Ondan sonra hastamız hiç şey birikmeden estetik kapatır gideriz. Ekibin eline sağlık. Efsunumuzu bırakalım. Geçmiş olsun diyelim.